Ben bunu montajlarım kardeş. Hoppala cuppala. Hoppala cuppala. Hoppala cuppala. <laughs> Adam trambolinde mi zıplıyor, savaşıyor mu hiç anlamıyoruz. Beni kim öldürdü? Adamı trambolinde zıplattım ya. Benim canım çekirge, hop hop zıplar çekirge, hop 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 hop. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir, amanın kaynasın. Öldüm ki. Kaynasın. Kardeş ben seni burada öldürmediğime dua et. Ne diyordum? Abi adam vallahi geliyor. Neyse arkadaşlar, bu, bu videonun da buradan sonra gelelim. Videoyu beğenip like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bye.